Değerli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bir canlı yayında yine beraberiz. Evet, Manavgat'taki yangın bütün ülkeyi sarstı. Floramız, faunamız, ormanlarımıza tehdit ediyor. İnsanlar var. Cani ruhlu insanlar var. Bir komplo olduğunu düşünenlerdenim. İnşallah tedbir alalım diye düşünüyorum. Şuurlandıralım insanlarımızı, faydalı olmaya çalışalım. Evet, bizim sahamız bu değil ama bir can almak, yani bir köyde derdi büyüklerimiz, bir masum olsa, bin cani olsa o köye dokunamazsınız. Onun için ben oradaki hem bört böcek bitki örtüsünün hem insanlarımızın zarar görmesi hiç iyi bir şey değil. İnşallah devletimiz, ben Kastamonu'dayım. Buradan bile bir helikopter, 4 tane arazöz bugün Manavgat'a gönderildi. Herkes gayret içinde, dua edelim. Ama bunu yapabilecek hainler ülkemizde çok fazla. Bunları bilelim, tespit edelim. Devletin ilgili kurumlarına bunları ihbar edelim diye de söylemek istiyorum. Evet, hayat devam ediyor. Onun için biz de maalesef bugün herkes yazlıklarda. Küresel ısınmaya bir kere daha dikkat çekiyorum. Bölgeyi dolaştığımda gördüğüm çok tehlikeli bir şey vardı. Kesinlikle Tokat, Amasya, Suluova, Turhal, Düzce bu bölgelerde dikilen mısır şurupları taban arazilerde 7 kat suyu emiyor ve maalesef ülkemizin su stresi ve tehdidi altında bir ülke olduğunu, ayçiçek tarlalarının baraj kapaklarının dip kapaklara kadar indiğini ve su olmadığı için ayçiçekleri 20 santimde, en azından Zile'deydim, hanım köyümde, kendi ektiğimiz tarlalarda ayçiçeklerimizin 20 santimden yukarı büyümediğini gördük. Çok acı bir tablo. Çok ciddi bir kuraklık ve tehdit var önümüzdeki yıllarda. Bunun bilhassa büyük şehirlerde suların artık yıkamalarda vesaire değil, sulamalarda sanayi sulalarının dönüştürülerek kullanılması zorunludur diye söylemek istiyorum. Birkaç defa yazdık. Yani ben bugüne kadar 20 yıldır kozmik bilim, yaşam enerjisi, 21. yüzyıldaki stratejik araştırmalar diye çok konulara değindim. Hepsi çıktı, hiç tedbir alınmadı. Yani bu başımızdakiler liyakatı, ehliyeti nerededir, nasıldır bilemiyorum. Benim işim tebliğ etmek. Yani bu kainatı idare eden bir Cenab-ı Allah var, bir güç var, kudret var. Külli şeyin kadiri olan güç var. Yani herkese de Allah akıl vermiş. Kedi mısır şurubu yemiyor. Karınca margarine konmuyor. Sen bunu yiyorsan burnunun üstünde, kalp damarlarında stentlere, ameliyatlar, ilaç torbaları, bağışıklığın düştüğü için entübe olduğun koronalarda sürüne sürüne yaşayacaksın. Bu da Allah zulmü değil. Kullar zulmeder, Allah adalet eder. Bu kadar basit.
Yani sen çocuğuna bisküvi, gazlı içecek, kola, mısır şurubundan yapılmış tatlıyı alıp yedirirsen, o dondurmayı yedirirsen mısır şuruplu, senin yani çekeceğin var demektir. Allah adalet eder. Farkındalı olun diye söylemek istiyorum. İşte bugün anlatacağım ikinci konuda <clears throat> radyasyon. Herkes cep telefonuna sardı. Bilgisayar gece 1'lere 2'lere kadar televizyon seyrediyorlar. Yapacak bir şey yok. İnşallah bu kara günler gelmez. Yalan olan salgın bir daha bu milletin önüne bir oyun konulmaz diye düşünüyorum. Koyanların da oyununu Allah bozar diye düşünüyorum ve bunun seçimde de hesabını sorar diye düşünüyorum. Buradan bir kere de daha bir bilim adamı gibi dünyada Dünya Bilim ve Buluş Adamları Derneği Genel Sekreteri, 1000 bağımsız bilim adamından biri olan gibi bu sahte salgın olan korona, Covid bir senaryodur. Bu korona dünya doğduğunda vardı, kıyamete kadar olacak. Asla bir salgın yoktur. Tedbir almak gereklidir diyorum. Allah kün feyekün ol demeden olmaz, öl demeden ölmezsiniz. İşte bunlardan koronanın bugün 9 tane 4 günde negatif çevirecek yavşan otu ekstrat, zerdeçal otu ekstrat, kök baharat şurubu, alfa alfa, laminaria ve iyot. Dünyada ilk defa iyot ve tabii ki D vitamini, C vitamini ile de çözülmesini öneriyorum ve bunun binlerce örneği vardır. Covid setini hepinize öneriyorum. 2. Konumuz bugün ne? Radyasyondan korunmak. Cep telefonu, bilgisayar, televizyon, buzdolabı. Bir korunma yolu evinize koyacağınız tuz taşları. Çok önemli diye bunun altını çizmek istiyorum. İkincisi de Türkiye'de ve dünyada ilk defa sizler için SUNGİT taşı. Burada bakın, şurada gördüğünüz bu SUNGİT taşı tamamen dünyada tabiattan elde edilmiş bu taş. Hepinize şöyle yakından gösterme imkanı bulayım. Şöyle gördüğünüz gibi bu SUNGİT taşı burada mesela görüyorsunuz. Evet, bu SUNGİT taşını, bunu ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz burada. Cep telefonlarınız var şimdi. Ama bu cep telefonları tabii ki bizim başka korumalarımız var. Güvenlik çiplerimiz var bu Rusya'dan. Ama bunun dışında bu çipimizi televizyonunuzun arkasına, bunu burada arkasında bir bantı var. Burada güzelce bu şekilde şöyle bakın açıyoruz. Ve bunu çıkardıktan sonra da burada cep telefonunuzun bu şeytanın tam üstüne burada gördüğünüz gibi şöyle Şeytanın tam üstüne yapıştırıyorsunuz. Evet, literatüre girin. SUNGİT taşı pek çok faydaları var. Şöyle birkaç dakika bastırıyorsunuz. Bu gördüğünüz SUNGİT taşını burada bastırdık ve bundan sonra bu cep telefonu buradaki radyoaktif emiciliği sayesinde bedeninizdeki pek çok radyoaktifiden korunma imkanınız olabilir. Daha sağlıklı, mutlu, huzurlu, bedendeki beden enerji dengesini, uyumu, auranızı, çakranıza katkı yapabilir. Araştırın, okuyun, okutun, dinleyin, dinletin. SUNGİT nedir? Sungitle ilgili benim YouTube'da açıklamam var. İşte SUNGİT taşı burada gördüğünüz gibi bir küçük boyları var. Küçük telefonlar için bir de büyük boyları var. Bunu alın, telefonunuza yapıştırın ve her taş bir enerji yayar biliyorsunuz. Dolayısıyla ben size radyasyondan korunmak için telefonunuza, cep telefonunuza, bilgisayarlarınıza, iPad'lerinize, televizyonunuza, buzdolabınıza, hatta evinize, boynunuza, bileğinize SUNGİT bileklik alın. Kolyelerini takın. Mesela benim cebimde SUNGİT taşım vardır. Radyestezide kullanırım. Bu bitki yenir mi, yenmez mi? Bu ilaç içilir mi, içilmez mi? Bu aşı adama iyilik mi yapar, öldürür mü? İşte yaptığımız bir aşıda 4 ile 14 kat bir zarar var mı, yok mu? Var olduğunu biz gördük mesela. İsmi lazım değil hangi aşı olduğunu gibi biz bunlara inanıyoruz. İnanıyoruz. Birileri işte bunlar şudur, şarlatandır vesaire bilir. Dünyada her şey enerjidir arkadaşlar. Kozmik Bilim ve Bilinçle Yaşam Enerjisi kitabını okuyun. Şifalı Kürler kitabımızda, Şifalı Taşlar kitabımızda bütün bu konulara değindik. Türkiye'de ilklerin ekibi olarak Kozmik Bilim Kulübü bu SUNGİT taşını da radyasyondan korunmak için cep telefonu, bilgisayar, iPad, televizyonlarınıza, bütün elektronik cihazlarınızda kullanabilir. Kolye olarak ve bileklik olarak da takabilirsiniz. Tesbih olarak kullanabilirsiniz. Taşlar aldıkları kötü enerjileri topraklamaya, ama sadece tesbihinizi, yüzüklerinizi siz kendiniz takınız. Başkalarıyla paylaşmayınız diye de söylemek istiyorum. İşte SUNGİT radyasyondan korunmak için beden enerjilerinizi dengeleyici önemli bir taş. Dolayısıyla bu taşı kullanarak kalan ömrünüzde kaliteli olabilirsiniz. Artı evinize tuz taşları.
koyabilirsiniz. Havaya yaydıkları negatif iyonla pozitif iyonları ve akarları emer biliyorsunuz. Bunun dışında yine hani kaktüs vesaire diyorlar. Tuz sabunu ile yıkanabilirsiniz. Sirke ile yıkanabilirsiniz ve radyasyondan korunabilirsiniz diye söylemek istiyoruz. Hepinize şifalı günler diliyorum. SUNGİT taşı %50'ye varan indirimle sizler için Maranki alışveriş sitelerimizde online alışveriş 0212 533 0133'ten de sipariş verebilirsiniz diye söylemek istiyorum. Sizler için özel yapıldı. Taklitlerimizden sakınınız. Televizyonlarda Mahmut Tuncer Show gibi pek çok kanallarda belli bir ağrı kesiciler, efendim mesela antibiyotik isimli gıdalar ve bu gibi işte manyetik alan azaltıcı ürünlerde ürünlerimiz sadece Maranki alışveriş sitelerinde satılmaktadır. Onların hepsi sahtedir. Ölebilirsiniz. Savcılıklarına suç duyurularımız vardır. Yapacak da başka bir şeyimiz yoktur. Allah'a emanet olun. Allah'ın verdiği ömür uzamaz. Kaliteli yaşamak mümkündür. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı tatiller diliyorum.